Merhaba sevgili dostlar. Bu kapı önemli bir kapı aslında. Büyük bir çoğunluğumuzun çocukluğunda, gençliğinde bu kapıyı gördüğünü, özellikle televizyonlarda, filmlerde gördüğünü söylesem inanır mısınız? Mesela kırmızı bir eşofmanla bu avluda beden eğitimi dersi yapıldığını, bir sınıfın şuradan kaçarak Fenerbahçe'nin maçlarına gittiğini. Evet, neredeyiz biliyor musunuz? Hababam sınıfının çekildiği Adile Sultan Kasrı'ndayız. Bugün size burayı gezeceğiz. Adile Sultan Kasrı bin sekiz yüz elli üç yılında Sultan Abdülaziz tarafından yapım, e, kardeşi, kız kardeşi Adile Sultan için yaptırılmış olan bir Osmanlı ufak sarayı, saraycığı diyelim. Mimarı oldukça önemli bir kişi gene. Çok aslında bilindik bir insan. Daha doğrusu bilindik bir aileden geliyor. Balyan ailesinden. Zaganos Balyan olarak da bilinen, e, kısaca Zaganos Paşa olarak bilinen mimarı e, burayı bin sekiz yüz elli üç yılında Adile Sultan için yapıyor. Bugün e, Adile Sultan Kasrı e, öğretmen evi olarak kullanılıyor. Hababam sınıfının da içeride bir müzesi bulunmakta. Birazdan orayı da göstereceğiz.
Sevgili dostlar, güzel müzikle çekime devam edelim.
Hababam Sınıfı'nın sınıfından altı derece aşağıdan, Üsküdar'dan sevgiyle selamlıyoruz.